Sevgili arkadaşlar, masama hoş geldiniz.
<laughs> Ben de hoş geldim.
<laughs> Sen de hoş geldin Faruk. İçeride bugün ofis günü, herkes çalışıyor. Rahatsız etmeyelim diye bizim ofiste çekiyoruz.
Evet ama bizde bir baskıyı durdurun bölümü geldi.
Aynen, o yüzden normalde çarşambaları, perşembeleri çekiyoruz biz videoda.
Evet bugün aynen.
Bugün salı.
Bugün salı.
Şimdi
Peki salı salı niye oturduk buraya? Tabii ki Sony'yi konuştuk ettik.
evet.
<laughs> Hani ne olacak ne bitecek diye kendi aramızda tabii ki ve bir sonuca vardık.
<laughs> Yani şimdi Sony Türkiye'den çıkıyor haberi dün bomba gibi düştü.
<laughs> Nedir hocam şimdi durum nedir? Evet.
Herkes bir şeyler yazıyor tabii. Haber kanalları bir şeyler yazıyor, influencerlar bir şeyler söylüyor, içeriden bilgi sahibi olanlar bir şeyler söylüyor.
Evet.
Resim hoş değil. Yani şeyden başlayalım. Şimdi 2023 resesyon yılı olduğu için geçtiğimiz 1,5-2 ay işten çıkartma haberleriyle geçti işte. Amazon'u, Microsoft'u, ondan sonra Google'ı, herkes 10 bin, 18 bin böyle korkunç rakamlarda insan çıkaracağını duyurdu.
Tabii bütün büyük. Aynen. Tabii.
Ve bu pazartesi günü Sony Türkiye'den çıkıyor haberi de bence Sony'nin yakın zamanda yine x bin sayıda insanı işten çıkaracağı haberinin bir şeyi, göstergesi.
Yani Sony'de toplu işten çıkarma bekliyoruz.
Aynen.
Onun göstergesi olduğunu düşünüyorum yani.
Ancak yani Türkiye'deki Sony operasyonunun komple olmasa bile sadece profesyonel kameralar kalacak. Profesyonel kameraları işleten bir avuç insan kalacak. Büyük ihtimalle bu işte buradaki ofisi daraltacaklar. Ondan sonra şu an zaten 45-50 kişiyle ilişkileri bitirmiş durumdalar.
Halihazırda evet.
Yani tam rakamı bilmiyorum şeydeki Sony'de kaç kişi çalışıyordu. 45-50 kişiyle ilişkileri bitirmişler. İşte Habertürk vesaire üstünden söylenen şey televizyon ve ses sistemleri optimizasyon yapıyoruz ama bu tabii hani işin PR kısmı.
Tabii optimizasyona gidildi.
PR yaparken bazı kurumsal iletişimde yumuşatarak söylersin.
Kurumsal iletişimde evet. Aynen. Evet.
Yok işte bir şey optimize ediyoruz.
Evet.
Piyasa şartları, herkesi işten çıkartıyoruz diyemezsin.
Denmez tabii ki.
Ama olan bu şu anda.
Evet.
Olmakta olan bu ve buradan bizim en çok ilgilendiren konuya geliyoruz. PlayStation'ın Türkiye'deki varlığı ne olacak? PlayStation Türkiye ofisi, Sony Türkiye haricinde PlayStation Türkiye ofisi de dağıtılıyor.
Evet.
Yani herkes dağıtılıyor.
Evet.
Bu hem çok şaşırtıcı hem çok üzücü bir şey. Her şeyden önce Sony yani 1990'dan beri Türkiye'de var.
Türkiye'de aktif olarak var.
Yani 1990 demek ben daha lisedeyim, hatta ortaokuldayım galiba. Sony Walkman, ilk Walkman'im demek 1990 benim için.
Ben evet. Aynen. Aynen. Benim için ben de ilkokuldayım. Bizim de o zaman hayatımıza tabii Walkman'le girmişti ama tabii ki hani Sony hepimizin çocukluğunda olan sempatik bir marka nihayetinde.
Evet.
Tabii ki yani yıllar boyunca hani konuya başka bir açıdan yaklaşalım. Tartışılacak ondan sonra veya işte oyuncular tarafından da özellikle fiyat politikaları veya başka konularda eleştirilecek çok noktası olabilir. Ama nihayetinde eğer senin iyi anılarını taşıyorsa bir markanın Türkiye'deki senin yaşadığın yerle alakalı ticari süreçleri elbette ki onun gidişiyle veya kalışıyla alakalı bir beklenti içerisine giriyorsun. Ben şöyle söyleyeyim, profesyonel olarak oyun sektöründe olduğumdan bu yana Sony'nin Türkiye'de, özellikle PlayStation departmanı Türkiye'de çok ciddi emekler verdiğini birinci ilk elden, ilk gözden şahit oldum buna. Yani bu süreçte yaşama şansım oldu. Kısa bir geçmişe gidecek olursak herhalde zannediyorum bundan yaklaşık 10-11 sene önce Türkiye'de Sony tarafından ilk yerelleştirilen, yani seslendirme sanatçılarıyla ilk yerelleştirilip lansmanını birlikte yaptığımız hatta o dönem Killzone 2-3 olması lazım. PlayStation 3 zamanında. O zaman Sharpshooter eklentisiyle beraber şey yapıyor. O günden bu yana gerek oyunların yerelleştirilmesi, kimi zaman işte fiyat politikaları, kimi zaman işte perakende kampanyaları ile önemli pazar payına erişti. Ama buradaki lokal ekibin ciddi bir emeği, şimdi o emeği alacaklar, ne yapacaklar?
Çok. Yani bu
Yani nereye bağlayacaklar? Şimdi bir Dubai'ye bağlanacak deniyor. Ondan sonra bir işte İngiltere'ye bağlanacak deniyor. Basında bununla alakalı karışık şeyler var, bilgiler var.
şimdi tabii pek çok bilgi var. Bende de var şu anda, söyleyemiyorum. Yani zamanı geldiğinde söylenir.
Hı hı.
Ondan sonra burada başka bir şey var. Şimdi global çalışan sayısını azaltıyorsun ama komple bir ülkedeki bütün operasyonu kapatmak ayrı bir şey. Ha şey açıkçası bilmiyorum. Hani Nintendo gibi.
Evet.
Nintendo'da belli pazarlarda yer almaz. Distribütörle devam eder.
Evet.
Nedir? Yunan CD Media vardır mesela. Yunanistan menşelidir.
Evet, aynen.
Türkiye'de de CD Media Türkiye vardır.
Evet.
Daha önce de Nintendo Hasanlar zamanında Türkiye'de ofis açmıştı.
2000'lerin ortasında. Evet, doğru.
Birkaç sene 2010'lardan da önce Level zamanındaydı Nintendo.
Hayır, 2010'larda. O zaman vardı. GameCube zamanı Türkiye'ye getirmişlerdi.
Hı.
O da zannediyorum yine CD Media Eurasia.
Onlarla ilişkili.
Onlarla beraber sonra ofis açtılar buraya işte. Hasan Çolakoğlu ile beraber.
Sonra ofis açtılar. Ama ondan sonra şey yaptılar. Çıkmaya karar verdiler ve çıktılar. Ömürleri kısa oldu. Microsoft Türkiye'ye ve İsrail'e beraber bakan bir kadına bağlı.
Hı hı. Hı hı.
O yönetici, üst düzey yönetici bir kadına.
Evet.
Xbox departmanı diye bir departmana biz ulaşamadık hiçbir zaman Türkiye'de. Yani sosyal medya ajansı iyi çalışıyor.
Evet.
Game Pass kendi kendini satıyor zaten.
Hı hı.
Ama yani Microsoft'un ve Xbox'ın Türkiye'deki varlığı da sınırlı. Şimdi Sony Türkiye'deki varlığıyla Sony'de çalışan insanlar ondan sonra bunların yerelleştirilmesi, Türkiye'deki özellikle kutulu oyunların yerel fiyatlandırmadan satılması.
Evet.
Çünkü dijital oyunların fiyatlandırması İngiltere tarafından belirleniyor.
Evet.
Pound üzerinden belirlendiği için ve İngiltere'de Almanya, İtalya, ondan sonra Türkiye vesaire vesaire hiçbiri ne şey yapmadığı için, eyvallahı olmadığı için çok fazla fiyatları düşmüyor. Buna rağmen Türkiye ekibi inatla şey yapıyordu. Fiyatları nispi olarak aşağıda tutmaya çalışıyordu.
Hı hı. Hı hı.
Burası kapanacak şimdi. Yani bu benim ana işim, ana odağım diyen, ondan sonra çok uzun süredir PlayStation kısmında çalışan insanlar Olmayacak artık.
Evet.
Bir distribütöre verilecek veya belki birkaç distribütöre verilecek. Distribütöre verilince ne olacak?
Tabii distribütöre fiyatına da karışamazsın. Şimdi o yani
Yani distribütörde şöyle bir şey olacak. Hani şeyde de olur bu. Hani Sony içinde de olur. Ya ben kardeşim televizyona veya kameraya önem veriyorum. PlayStation neymiş diyebilir. Ama PlayStation en karlı operasyonlarından biriydi Sony Türkiye'nin.
doğru.
Kurunun yanında yaş da yanıyor bu durumda. Distribütörde ne olacak? Hani en iyi distribütörlerden birisine versinler diyelim.
Hı hı.
Kaliteli hani böyle çalışabilecek.
Hı
Diğer eski kökleşmiş markaların yanında yepyeni bir marka gibi bu gelecek. Bunu birilerine atayacaklar. Kurumsal şirketlerde hep şey olur. Kökleşmiş departmanlar ve onların sahip olduğu ürünlerin yöneticileri bir şey olur, koruyucu olur. Yeni gelen markanın işi orada zor olacak.
hı. Tabii şimdi yani sonuçta
Aynı özeni, aynı ilgiyi görmeyecek.
ürün de tanımıyor olacak muhtemelen.
Evet. Evet.
Ürün ya da altındaki diğer üründe de çok fazla tanımıyor olacak. Veya tanıyan birini yerleştirirler oraya bilemiyorum pozisyon olarak ama ya kurumsal yapılarda böyle yeni dikeyler açmak zor tabii. Yani kolay değil o.
Çok. Evet.
Evet.
Birkaç soru gelmiş bana. Oyun fiyatları ne olacak diye. Yani kutulu oyunlar bundan sonra getirilir mi? O bir muamma.
Hiç şu anda bile yok doğru düzgün.
Çünkü evet yani kutulu oyunları belli birkaç yerden alabiliyorsunuz zaten.
Ya birinci partiler gelir.
Evet. Birinci partilerden de ben şüpheliyim çünkü onların fiziksel olarak dağıtılması bir operasyon.
Ondan sonra
Ha belki şu an hali hazırda dağıtım yapılan yerlerden işte Overgame, ondan sonra başka noktalar falan, onlar aynen belki devam eder. Bilmiyorum.
Gizala var mesela.
Gizala var. Yani tek bir dükkanı var onların bildiğim kadarıyla.
Okey.
Yani dijital ama fiziksel oyunların sayısının azalacağı kesin. Ve fiziksel ürünleri de şeyden ucuza satamıyorlardı. Yani dijital bir fiyat belirlendiğinde fizikseli onun altına satamıyorlardı.
Ona ucuz.
Veya dijitalin aslında aşağı olması lazım. Hayır, o da eşitleniyordu hep ikisinin fiyatı.
Eyvallah.
Kıpırdatamıyorlardı. Bence fiziksel azalarak biter bu noktadan sonra.
Hı hı.
Bu seni çok üzecek bir şey.
Ne yapalım canım, artık biz de yurt dışı deplasman maçlarına bakacağız yani.
Aynen.
<laughs> Zaten uzunca bir zamandır beni üzen bir şey. Yani <clears throat> son 2 senede bir senede zaten işte mağazalara gidiyorsun. Şey raflarını, oyun raflarını zaten bittiğini görüyorsun yani artık yavaş yavaş belli sayıda şeyler geliyor.
Şu var mı? Yok.
O da belli başlı yerlere geliyor. Eskiden yani bir D&R'a falan gittiğin zaman güzel işte orada işte Xbox standı veya PlayStation standları görürdün orada. Pandemi döneminde bu ciddi bir darbe yedi zaten.
Evet.
Yani insanlar AVM'de veya şeylerde efendime söyleyeyim. Kişi sayısı azalınca bu sefer firmaların da kişi başında maliyetleri ve lojistik maliyetleri çok artıyor tabii ki.
Evet.
Sirkülasyon artmaya başladıkça. Bunda onun bir etkisi vardır diye düşünüyorum.
Vardır, vardır. Bir diğer soru dijital fiyatları ne olur? Yani ilk etapta bir şey olmaz. Yani PSN,
Aynı böyle devam eder diye düşünüyorum. Çünkü zaten karışamıyorlardı birbirlerine.
evet, PlayStation Plus ve Yeni seri büyük ihtimalle ilk 3-4 ay zam almaz. Daha sonra alacağına ben neredeyse eminim. Yani yıllığı 420 lira olarak kalmaz. O yüzden almak istiyorsanız bir yıllık daha patlatmakta fayda var.
Evet.
Dijital oyun fiyatları birdenbire haldır huldur artmaz. Ama ondan sonra da dijital fiyatların artmaması ve belli bir seviyenin civarında kalması için çabalayan kimsenin olacağını ben yakın zamanda zannetmiyorum. Çünkü yeni alışma dönemi geçirecek. Her artık hangi firmaya ve kimlere verilecekse PlayStation markası, onlar adapte olmaya çalışırken adapte oldukları üst yöneticilere ve ülkelere sevimli gözükmeye çalışacaklar.
Aynen. Evet.
Onlar ne derse he diyecekler.
Evet.
Ondan sonra ve bir noktada bu fiyatlara artış olarak yansıyacaktır. Atıyorum şu an 699'a 799'a bulunan fiyatlar hızlı bir şekilde 1199, 1299'a çıkacaktır.
Olabilir. 1995 sonları olması lazım ya da 96 başı olması lazım. İlk defa bir beyaz eşyacıda PlayStation gördüm. O zaman da o işte 3 boyutlu 32 bit dönemine geçiş yaptığımız için 3 boyutlu dinozor şeyi dönüyordu. O ünlü dinozor T-Rex şeyi vardı ya, teknoloji demosu vardı PlayStation 1, o dönüyordu ekranda.
Evet.
Çok ulaşılmaz, çok pahalı. Ondan sonra bir dönemde gençler de artık bundan geri kalmayacaklar. Muhtemelen 90'larda bizim yaşımızda ulaşılmaz <laughs> pahalı ürün dönemine tekrar maalesef geri dönüyoruz gibi gözüküyor yani.
Ha bir de o var. Mesela şu anda Türkiye'de PlayStation 5'in tavsiye edilen satış fiyatı bildiğim kadarıyla, yanlış biliyorsam düzelt, 15.000 lira civarında. Ama 15.000 liraya bulamıyorsun çünkü kara borsacılar piyasaya geldiği anda alıp e-ticaret sitelerinden en az %30, %40 daha pahalıya koyuyor.
Evet. Yok, mümkün değil. Hı. Evet.
Aynı arabadaki muhabbeti PlayStation'da da yaşıyorsun.
Evet. İşte toplumumuzun en akıllı insanları. Niye stokçulukla uğraşıyorsunuz arkadaşlar? Bu kadar zekiyseniz madem. <laughs> Ya ülkemizdeki stokçuluk ve Hobbit kitabındaki Smaug gibi ondan sonra <laughs> hani bir şey gördüğüm üzerine yatmaca bizdeki zaten bu tip böyle fair ticaretin altını zaten oyuyor senelerdir.
Evet, yani ben şoklardayım çünkü dün haberi aldığımda ya her sene bunlar çıkıyor, böyle rivayetler oluyor ondan sonra falan ama yani hem belli yerlerle konuşunca teyit ettim ki evet bu sefer iş ciddi ve çok yeni, yani oldukça yeni, herkes şoklarda.
Ama biraz araştırınca durum ciddi. Ve çok yeni bir konuymuş bu galiba. Evet. Hı.
Hiç beklenmiyor. Ondan sonra konuşulacak. Önümüzdeki kaç ay olaylar daha netleştikten, bazı şeyler gerçekleştikten sonra konuşulacak. Bana gelen bir soru daha var, onu da söyleyeyim. PSN hesaplarımıza ne olacak? Oradaki oyunlarımıza ne olacak? Hiçbir şey olmayacak arkadaşlar.
Hı.
Yani PSN hesaplarınız, ondan sonra içindeki oyunlar aynen kalacak.
Bir şey olmaz.
Yani onlara bir şey olmayacak.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Türkçe yerelleştirme ne olacak acaba? Yani çünkü PlayStation'ın ciddi, yani Türkiye'deki ekibinin çabasıyla bazı oyunlar şey yaparak, itilerek yani Türkçeleştiriliyordu.
Olan bir konuydu. Distribütör şeyine kaldı artık.
Distribütörün yakın zamanda bir şey yapacağını zannetmiyorum.
Evet. Onun inisiyatifine kalmış durumda zaten yani.
Aynen distribütör, ama mesela çok iyi distribütörler var.
Evet.
Onlardan birine geçerse belki tecrübeyi hızlı oluşturursa olur ama yani şu anki ekipten birilerini almaları lazım.
Ekip kurarlarsa,
Yani belki herkesi istihdam etmesi lazım.
yatırım yapmak istiyorsa eğer distribütör buradaki pazar payını koruyup büyütmek istiyorsa biraz cepten para harcaması lazım. Bir sene, o da 2023'te ne kadar mümkün bilemem tabii.
Evet. Olabilir yani çünkü çok karlı bir ürün PlayStation.
Evet öyle. Tabii ki.
Türkiye pazarında da iyi satan diyorum belli yani bulamıyorsun zaten şey hariç, e-ticaret siteleri hariç.
Aynen. Aynen öyle abi.
Bu çok kötü bir olay ama hiç olumlu bir yanı da var mı? Bak şöyle bir şey de olabilir distribütöre geçerse dediğiniz bir yerde var mı acaba?
Ya distribütör çok iyi bir distribütör olursa bazı şeyleri biz farklı yapacağız. Diğer işlerde edindiğimiz tecrübeleri daha iyi yapacağız deyip bazı şeyleri toparlayabilirler. Ne olabilir bu? Belki İngiltere ile biraz daha bir şey, burada işler oturduktan sonra çata çat şey yapabilirler ama çok yani kimseyi umursamıyorlar ya o tarafta.
Ciro'ya bakar. <clears throat> Ciro'ya bakar. Yani buradaki sonuçta Türkiye'de resmi bir PlayStation ekibi varken nihayet onlar da Sony bürokrasi içerisinde hareket etmek zorundalardı.
Evet.
Eğer distribütör birazcık daha kendi özerkliğini ilan edip, bu da tabii ki nakitle olacak bir şey.
Tabii.
Yani pazara harcayacakları bütçelerle alakalı bir şey. Atıyorum işte bu pazar payını korumak için pazarlama çalışmaya devam etmek ki içinde yerelleştirmeler de var tabii ki bunların.
Hı hı.
Ondan sonra etkinlikler yapmak, ondan sonra eskiden olduğu gibi lansmanlar yapmak falan. Bak ne kadar tatlı işte zamanında mesela Bloodborne lansmanından Order 1886 lansmanına kadar tematik güzel lansmanlar yapılıyordu Türkiye'de.
Evet.
Hani bu tip pazarlama aksiyonlarını veya işte bizim satın alma noktası dediğimiz POP noktalarını şey yaparlarsa, canlı tutarlarsa biraz daha o perakendeki sirkülasyonu yürütme şansları var. Ama tabii bu tamamen şeye bakar. Yani nakit gücüne ve liyakata bakan bir konu yani.
Evet.
Ürünleri tanımak lazım. Ürünlerin oyuncuya nasıl ulaştırılacağını iyi biliyor olmak lazım. Aslında ben Sony'nin bu eğer arkada başka bir ajanda yoksa şayet bunu çok zamansız buluyorum. Çünkü zaten Türkiye pazarı artık eskisinden çok daha iyi. Ondan sonra kullanıcılar, oyuncular, satın alma alışkanlıkları olan insanlar artık.
Evet.
Yani bundan 10 sene öncesine kadar hem şey anlamında, nitelik anlamında hem nicelik anlamında daha iyi pazarımız var şu anda.
Tabii.
Bunun oluyor olmasını ben çok garipsiyorum açıkçası. Şu an yani zamanlama açısından garipsiyorum.
Ben de garipsiyorum aynen. Zamanlama açısından ben de garipsiyorum ama bir yandan da herkes zannediyorum 2023 başını beklemiş. Yani bütün Microsoft falan da ya bir hafta önce falan duyurdu ya pat diye 10.000 kişiyi çıkarttığını.
Evet.
Şöyle iyi bir yanı olabilir Kerem'in sorusuna binaen. Şimdi Her böyle birçok önemli ürün gamı olan firma da bir iki tane cash cow denilen para sürekli akan ve karlılık durumu çok iyi olan sağmal inek vardır. Diğerleri de bunu yer. Burada PlayStation tarafında kameralar ve PlayStation, yani Sony tarafında kameralar ve PlayStation hakikaten burada iyi para kazanan yer. Televizyon, ses sistemleri, şusu busu onu yiyen sistem. Telefon da vardı önceden. Telefon, sen zaten Sony telefonum, vay Sony telefonum diye diye ağlayan bir kişisin.
Ben çok memnundum Xperia. Ben Xperia kullanıyordum biliyorsun. Yani çok paranın hakkını veren, çok böyle hani dayanıklı. Ondan sonra üzerinden araba geçti, bir gece <laughs> dışarıda kaldı alet böyle asfaltın üzerinde falan.
Aynen aldın, devam ettin konuşmaya.
Aldım, devam ettim yani bulup geriye. Dolayısıyla şeydi yani iyi bir üründü bence Xperia. Onu da çektiler zamanla.
Ama karlılığını sağlayamadığı için buralardan besleniyordu. Şimdi
Yani kim küçülerek büyümüş yani onu merak ediyorum ben. Hani.
hali hazırda o cash cow dediğimiz sağmal ineği olan ve belki de daha büyük olan bir distribütöre PlayStation eklenirse daha kendini rahat da hissedebilir ve o farklı açılımlarda sağlayabilir. Bilemiyoruz işte yani kime geçecek, ne olacak.
Biz bilemiyoruz canım.
Haziran'da her şey tamamlanacak deniyor ama net bir şey yok, takvim de yok ortada.
Ne?
Dediğimiz gibi yani çok taze bir şey. Oyuncuları bizi ne etkileyecek? Ben şahsen çok üzüldüm. Yani Türkiye'nin oyun sektörünün gelişmişliğinin bir simgesiydi.
Ya tabii canım. Ne? Gereği.
Pek çok ülkede Sony'nin kendi şeyi yoktu, ofisi yoktu çünkü. 23 sene, 23 senelik ya Walkman'dan bahsediyoruz. Ya Walkman'in ne olduğunu bilmeyen bir arkadaşımız şu anda bizi çekiyor.
23 daha da 33 seneye. 30.
Ya biliyorsun da pardon çok özür dilerim. Şey yani alıp onun o heyecanı yaşasın, Sony Walkman aldım heyecanını biz yaşadık yani. O çok değerliydi bizim için.
Aynen. Çok.
Cart diye üstünün çiziliyor olması gerçekten içimi cız ettiriyor benim.
Benim de yani teknolojik ürün dediğin zaman bizim çocukluğumuzda özellikle mesela işte Sony'nin Trinitron televizyonlarıyla falan beraber ondan sonra bizim için şeydi yani teknoloji dendiği zaman nihayetinde öyle bir şeyimiz vardı. Kesinlikle.
Kesinlikle değil mi? Yani Sony demek böyle high end, yani şu an Tesla'ya nasıl bakıyorsan Sony televizyon wow falan diye bakardım.
Tabii tabii. Tabii hayır yani tabii. O zaman öyle bakılırdı. Tabii canım o Sony televizyonda da gördüğüm zaman yani işte ilk stereo televizyonlar, ondan sonra ilk düz ekran flat screenler falan. Biz hep şey de gördük yani Sony'de gördük ve Sony ürünleri her zaman için de kaliteli demekti yani dayanık tüketim ürünleri anlamında söylüyorum bunu. Sonra bir de tabii konsol pazarına gelince iyice ve o konsol üzerinde benim en çok sevdiğim birkaç franchise şey yapınca insanlar isteriz ha. Ya bugüne kadar Sony'den bir kuruş <laughs> almış değiliz bu arada, onu da söyleyelim yani arkadaşlar.
Geçenlerde Microsoft'ta biraz çaktık diye ki haklı Phil kendisi çıkıp şey dedi yani oyunumuz az galiba dedi.
Varsa arkadaşlar hani Phil Harrison'ın söylediğinden başka bir şey söylemedik biz. Nasıl bizi şey yaptınız hemen ya?
Yo yo öyle herkese çakıyorlar.
<laughs> Ondan dolayısıyla yani
Abi beddua etmişler gibi Microsoft tekel olsaydı böyle konuşmazdınız diye. İşte Sony de tekel değil artık.
hiç
Herkes aynı pozisyona düşmüş oldu yani.
aynen öyle. Ondan sonra yani Bakalım hani bundan sonraki süreç neler gösterecek ama bunun iyi bir haber olmadığı kesin yani.
Ve ben üzülüyorum. Ben Uykusuz'a da çok üzüldüm. Uykusuz da benim hayatımın çok önemli bir döneminde çok önemli bir yere sahiptir.
Sorma ya. Benim de canım. Benim de canım. Abi yani mizah dergileri kaldı.
Hem mizah der, ben Uykusuz'la Oyun Gezer'i eşdeğer tutarım çünkü yani.
Dergisi kalmadı ya. Ne abi.
Aynı bir direnç olarak çıkmıştır.
Penguen uykusuz zamanı falan. Aynen.
Hani hem Oyun Gezer hem Uykusuz.
Aynen.
Onun üstüne bu. Yani hakikaten üzücü ya.
Aynen.
Tamam, global bir marka. Japonya'nın multimilyar dolarlık devi. Niye üzülüyorsun?
Evet.
Üzülüyorsun arkadaş. Yani ben
Yok onun ne alakası var? Sen Sony'ye üzülmüyorsun ki abi orada. Yani sen daralan oyun sektörüne üzülüyorsun. Sen sevdiğin bir markanın veya dediğin gibi oyun sektörünün gelişmişinin bir böyle göstergesi olan bir operasyonun Türkiye'de kapanacağını şey yapıyorsun.
Türkiye'de
Öyle değil mi? Bu iyi bir haber olamaz ki. Yani bu tabii ki yani sonuçta arkadaşlar şöyle bir şey var.
kesinlikle ya.
Hani parasal yatırım başka bir şey, duygusal yatırım da başka bir şey.
Evet.
Duygusal yatırımı genelde kasten yapmazsınız. Bu marka da olabilir, oyun da olabilir, kitap da olabilir. Yani kültürel ürünler varsa işin içerisinde veya sizin hayatınızın belli bir dönemine tanıklık etmiş bu nesneler de olabilir, filmler de olabilir. Ya bunlara alakalı elbette ki duygusal yatırım da yapmış oluyorsun ister istemez.
Evet.
Bunlar da yani uzun süredir sizin hayatınızda olan şeylerden bazıları pat diye çıkınca da insan ister istemez demek ne oluyor lan diyorsun yani, tamam mı bir anda?
Bir de işler bu kadar iyi giderken ama işte çok büyümenin yan etkisi bu. Belki ama onu da yapamazlardı. Yani ufacık bir ekip. Tamam siz 10-12 kişi devam edin. Budur bundan sonra Sony ofisi denmez yani.
<laughs>
70-80 kişilik ekipten sonra ya.
Sen şimdi içeriye böyle Sony CEO'su giriyormuş içeriye böyle. Sen bir Ragnarok kaça mal oluyor biliyor musun diye elinde böyle gelince.
Öyle bir şey olacak herhalde.
Bunu diyecek 10 sene önce 50 milyon dolar yapıyorduk. Şimdi 250 milyon dolar yapıyoruz falan diye çat diye kafamıza vuruyormuş böyle.
Ama bu olay tabii çok kişiyi etkileyecek. Sadece hani Sony'de çalışanları değil, bizi duygusal olarak değil.
Evet.
Sony ekosisteminde çalışan pek çok ekip var.
Çok.
Türkçeleştirme için çalışan, lokalizasyon ekipleri var, sosyal medya ekipleri var.
Lokalizasyon ekipleri var.
Ondan sonra var oğlu var.
Ha.
Yani gerçekten üzücü, gerçekten beklenmedik bir haber. Ama yani bu arada bu sadece Sony'ye özgü değil, pek çok diğer markada, teknoloji markasında da patır patır Türkiye ofislerinde böyle haberler duymayı bekliyoruz açıkçası.
Aynen öyle. Teknoloji firması yani. Evet. Aynen öyle.
Hayırlısı yani.
Evet. <laughs>
<laughs> Sıkıntılı bir gündü ya. Dün üzüldüm yani açıkçası.
Üzücü canım, üzücü.
Evet.
Evet arkadaşlar, bakalım yani hayatımızda artık bundan sonra muhtemelen yerel bir PlayStation ofisi olmadan PlayStation deneyimi ne şekillenecek hep beraber yaşayıp göreceğiz.
Evet.
Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Daha iyi haberlerde buluşmak üzere. Hoşçakalın.
Kendinize çok iyi bakın.